Tebrikler.
Sen ne yüzsüz ne kansız bir adamsın. Hala karşımıza çıkıyorsun.
Karım burada.
Nejat. Seninle artık bir ilişkim kalmadı.
Hala karım olduğunu inkar edemezsin.
Boşanma davası açtım.
Asla. Boşanmayacağım. Sana, size benden boşanmanın hazzını yaşatmayacağım.
Yeter. Artık Zülal'e cehennem hayatı yaşatamayacaksın.
Anne.
Oh.
İstediğin kadar diret. Artık gölgem gölgene değmeyecek.
Bas git buradan Namık. Zülal seni istemiyor. Canına mı susadın sen? Hadi yürüyün gidelim. Hadi.
Sana soran oldu mu? Yoksa beni öldürecek misin?
Namık yapma.
Namık. Bırak elinden o silahı. Manyak!
Ne o? Yoksa korktun mu Nejat?
Çıldırmış bu herif.
Evet.
Elinde bir tek özgürlüğün kaldı. O tetiğe basarak onu da mı alacaksın ha?
O portakalı soydum, başucuma koydum.
Namık!
Zülal'e vurur muyum? Ona hiç kıyar mıyım?
Nejat oğlum, polis! Polis yok mu? Polis!
Yaklaşmayın.
Yaklaşmayın! Hop, hop. Namık, Namık bırak o silahı, bırak!
Hiçbirinize şu kadar güven verememişim. Namık silah da çeker. Namık adam da öldürür. <laughs> Meğer ne güvenilmez adammışım ya.
Polis arıyorum, yeter artık be!
Zahmet etme.
Yapma. Namık sakin ol. Bırak onu. Namık. Namık yapma. Namık yapma! Namık. Namık yapma. Namık yapma!
Daha yitirmediğim iki şey var. Yanıldın. Özgürlüğüm ve hayatım. Nerede? Kiminle olursan ol. Hiç mutlu olma.
Ambulans çağırın! Ambulans çağırın çabuk! Namık! Namık! Namık ne yaptın oğlum? Ne yaptın? Ambulans çağırın çabuk!